Herkese merhabalar, ben Salih. Bu videoda ödev yaparak kendimize nasıl ek gelir sağlayabiliriz ondan bahsetmek istiyorum. Sitemiz Bionluk arkadaşlar. Bionluk'u daha önce anlatmıştım. Bionluk'u bilmeyenler varsa Bionluk videoma gidip hakkında daha detaylı bilgiye sahip olabilir. Dediğim gibi bu videoda sadece ödev kısmından bahsedeceğim. Ama yine de Bionluk'u hiç bilmeyenler için Bionluk'tan kısaca bir bahsedeyim. Arkadaşlar freelancerların olduğu bir site. Hatta şöyle göstereyim. Burada insanlar kendi becerileriyle, kendi yetenekleriyle para kazanıyorlar. Kendilerine bir ek gelir sağlıyorlar. Mesela burada bir sürü kategori var. Grafik tasarım, internet reklamcılığı, yazı çevirmenliği. Diyelim ki siz bir ses sanatçılığı yapıyorsunuz. Buradan girip seslendirme yapabilirsiniz. Ya da bir metin yazarısınız. Buradan girip metin yazarlığı yapabilirsiniz. Ya da grafikersiniz. Buradan girip tasarım yaparak kendinize ek gelir sağlayabilirsiniz. Sistem bu şekilde işliyor. Fiyat konusuna gelecek olursak Bionluk sizden ilk üyelikte 40 lira ücret alıyor tek seferlik. Ondan sonra hiçbir ücret almıyor. Sadece yaptığınız iş başına %20 komisyon kesiyor. Dediğim gibi ilk üyelikte tek seferlik 40 lira alıyor. Normalde bir 10 liraydı. İsmi de oradan geliyor zaten, Bionluk. Ama her şeyin artmasıyla bu sitede fiyatları arttırmış ve artık tek seferde 40 lira ödüyorsunuz ve bu sitede freelancer olarak kendinize ek gelir sağlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim ödev kısmına. Burada bir sürü şey bulabilirsiniz. Ben arama yerine ödev yazıyorum. Burada arkadaşlar ödev ilanları göreceksiniz. Mesela demiş ki ben bilgisayar mühendisliği ödev yapımı konusunda yardım ederim 1000 TL. Tabi burada fiyatları tamamen kendiniz belirliyorsunuz. Mesela başka biri demiş ki ilkokul destek dersleri verebilir ve ödev takibi yapabilirim. Ya da mesela demiş ki ben ödev konusunda yardımcı olabilirim. Kendisi çevirmen öğretmenmiş. Ya da işte verdiğiniz yazıların son okumasını yapabilirim demiş. 3D modelleme yapabilirim, çevirmenliğinizi yapabilirim demiş. Yani burada bir sürü şey bulabilirsiniz. Burada kendi yeteneğiniz neyse, kendi alanınız neyse kendinize bir iş ilanı oluşturabilirsiniz. Zaten ödev kısmı da buradan geliyor. Yani şu anda ödevlerin çoğu, en azından üniversite ödevlerinin çoğu dijital ortamda yapıldığı için siz de buradan kendinize bir ek gelir sağlayabilirsiniz. Peki gelelim nasıl ilan oluşturacağız? Bakın Bionluk direkt ana sayfasına tıklıyorum. Siz üye olduğunuz zaman ve 40 lira ödediğiniz zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Tabi öncesinde buradan hesabım diyorsunuz ve oradaki bilgileri giriyorsunuz. Yani kendinizi tanıtıyorsunuz ki bu müşteri için çok önemli. Müşteri sizin ne iş yaptığınıza, hangi alanda başarılı olduğunuza çok dikkat ediyor. Bunlar önemli. Bu arada Bionluk benim uzun zamandır kullandığım, yani uzun zamandır ara sıra kullandığım, müsait oldukça iş aldığım bir site. Hatta burada da kendi ilanlarımı göstereyim size. Grafikerim arkadaşlar, grafik üzerine tasarımlar yapıyorum. Burada da mesela logo tasarımı, katalog tasarımı, broşür tasarımı gibi birçok tasarım ekledim kendi ilanlarımı. Tabi bunların hiçbiri şu anda yayında değil. Bunun sebebi de uzun zamandır Bionluk'a girmemiş olmam. Girmememin sebebi dediğim gibi çok fazla müsait olmamam. Yoksa şöyle mesajları göstereyim size. Mesela yukarıda mesaj kısmı var. Bu kısımda arkadaşlar size gelen mesajları görebiliyorsunuz ve müşteri satın almadan önce sizinle iletişime geçebiliyor. Hatta buradan özel teklif bile gönderebiliyorsunuz, indirim yapabiliyorsunuz falan. Ayrıntılı bir site. Burada mesajları görebilirsiniz. Mesela bana bir ay önce bakın 1, 2, 3, 4, 4 mesaj gelmiş. Daha sonra 2 ay önce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 mesaj gelmiş. Yani dediğim gibi kullanışlı bir site. İş almak tamamen size bağlı. Kendinizi nasıl tanıttığınıza, yaptığınız işlere göre iş de tabii ki değişir. Şimdi gelelim ödev kısmına. Tekrardan şuraya tıklıyorum. Şunu kapatayım. İlanlarım kısmına geldim. İlanlarım kısmına geliyorsunuz. Burada yeni iş ilanı oluştur diyorsunuz. Burada arkadaşlar kendi alanınızı seçiyorsunuz. Yani mesela ödev içeriği ne olacak? Yazı çevirmenliği mi, tasarım mı, yazılım mı, video animasyon mu? Atıyorum animasyon yapabilirsiniz. Animasyon ödevlerinde yardımcı olabilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Şimdi mesela ben grafik tasarımı seçtim. Kendi alanımdan ilerliyorum ve devam et diyorum. Burada bir alt kategori seçiyorsunuz. Oyun sanatı mı, 3D tasarım mı, logo tasarımı mı? Burada kendi alanınızı seçiyorsunuz. Eğer burada yoksa diğer tasarımlar seçeneğine tıklayarak da adımlarınıza devam edebilirsiniz. Mesela 3D tasarımı seçtim ve devam et diyorum. Burada kendinize bir başlık seçiyorsunuz. Bu en baştaki ben kısmı sabit kalıyor ve siz bunun devamını yazıyorsunuz. Mesela ben 3D tasarımı seçtim ve diyorum ki ben 3D tasarım ödevlerinizi yapabilirim. Bu arada bir elimle mikrofonu tutup tek elle yazmak gerçekten çok zor. O yüzden biraz yavaş yazıyorum, kusura bakmayın. Her neyse, başlığı yazıyorsunuz. Daha sonra gelelim açıklama kısmına. Burada işinizi açıklayacak minimum 150 karakterde bir yazı giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kısım önemli. Müşteriler dikkat ediyor. Ben şimdi örnek olsun diye şurayı kopyaladım. Şurayı yapıştırıyorum. Eğer diyelim ki siz yazdınız ve 150 karakter olmadı, ne yapıyorsunuz? Boşluk bırakın. Bakın sağ alt köşede ilerledi. 150 olunca bırakacağım. 150'yi geçti, bıraktım. Daha sonra gelelim siparişe başlamak için gerekenler kısmı. Bu nedir? Sizin müşteriden ne istiyorsunuz? Mesela atıyorum bir ödev yapacaksınız. O ödev hakkında gerekli bilgileri sağlayabilirsiniz. Ben direkt buraya ödev hakkında genel bilgi yazdım. Yanlış yaptım. Dediğim gibi tek elle yazmak çok zor. Her neyse gelelim. Bunu da girdim ve devam et dedim. Şimdi gelelim fiyatlandırma kısmına. Burada gördüğünüz gibi bir temel var ve üçlü paket seçeneği var. Bu üçlü paket nedir? Bakın buraya tıkladım ve açıyorum. Temel, Standart, Pro. Mesela burada temele bir paket ismi girdiniz. Daha sonra açıklamasını yazdınız ve teslim tarihini seçiyorsunuz. Diyelim ki temel 4 gün olsun. Daha sonra revizyon. Revizyon nedir? Siparişi tamamlarken son düzenlemeler kaç defa düzenleyeceksiniz? Mesela burada 2'yi seçtiniz. Tamam mı? Gelelim buradan alt kısımda kaynak dosya verecek misiniz? 3D animasyon yapacak mısınız? 3D modelleme yapacak mısınız? Bunları seçiyorsunuz. Mesela temelde bunların hiçbiri olmasın. Rendering 2 olsun. Fiyatı da 30 TL olsun. Tamamen sallıyorum. Burada artık kendi makul fiyatlarınızı girersiniz. Daha sonra gelelim standarta. Standartta da dediğim gibi bir isim, bir açıklama yazıyorsunuz. Standardın teslim tarihi 2 gün olsun. Revizyon hakkı 2 değil de 4 olsun. Daha sonra buradan kaynak dosya verelim. Arka plan sahne verelim. Rendering 4 olsun. Bunun da fiyatı atıyorum 60 lira olsun. Anladınız mı? Mantık bu şekilde, paketleme bu şekilde. Dilerseniz üçlü paket değil de tek seçenekte bunu kapatırsınız ve temel girersiniz. Ben devam etmek için buraya bir rastgele bir örnek olsun diye yazıyorum. Şunları girdim. Devam et diyorum. Şimdi gelelim son kısmı arkadaşlar. Bu kısımda kendinize bir vitrin, yani fotoğraflar, kendi yaptığınız işleri ekleyeceksiniz ki müşterinin dikkatini çeksin. Yani siz buraya bir ödev gireceksiniz. Daha önce yaptığınız ödev olur. Daha önce yaptığınız örnek kendi ödeviniz olur, işiniz olur. Buraya ekleyeceksiniz ki müşteri bu fotoğraflara bakarak size mesaj atacak. Bir alıcı gözüyle artık buraya bir fotoğraf eklemeniz gerekiyor. Buraya da bir fotoğraf ekliyorsunuz. Sonrasında bitir ve yayınla diyorsunuz. Ve daha sonra bitir ve yayınla dedikten sonra ilanlarım kısmında ilanınız gözükmeye başlıyor. Burada kendi ilanınızı görebiliyorsunuz. İlan ekleme kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Peki bu parayı nasıl çekebiliriz? Buradan hesabım diyorsunuz. Şu an ben hesabıma girersem eğer benim kendi kişisel bilgilerim çıkacağından buraya girmiyorum. Siz hesabıma girip oradan çok kolay bir şekilde banka hesabınızı eklersiniz. Daha sonra zaten burada cüzdanım kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Burada kendi cüzdan hareketlerinizi görebiliyorsunuz. Mesela ben en son 7 Ekim'de bir 24 lira çekmişim. Daha sonra Haziran ayında 64 lira çekmişim falan filan. Buradan kendi hareketlerinizi görebilirsiniz. Zaten toplam hesap bakiyeniz, yani iş yaptıktan sonraki bakiyeniz burada gözükür. Dediğim gibi siz işi alıyorsunuz. Tek seferlik 40 lira ödüyorsunuz siteye. Ondan sonra iş yaptıkça %20 komisyon kesiyor yaptığınız iş başına. Bionluğun da çıkarı bu arkadaşlar. Kullanışlı bir site. Freelancer sayısı çok fazla ama müşteri sayısı da çok fazla. Gerçekten buna inanın. Zaten mesajları gördünüz. Burada dediğim gibi benim de uzun zamandır kullandığım bir site. Eğer siz de ödev yaparak kendinize bir ek gelir sağlamak istiyorsanız ya da sadece ödev değil, kendi işinizde, kendi yeteneklerinizle para kazanmak, ek gelir sağlamak istiyorsanız buradan gidip Bionluğu kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.